Hayır demenin sanatı. Sınırlarını belirleyerek nasıl daha güçlü ve huzurlu olursun? Giriş. Neden evet bağımlısıyız? Herkese yardım etmek, kimseye kırmamak istememek harika bir özellik, değil mi? Ama dürüst olalım. Kaç kere sırf hayır dememek için yorgun, isteksiz veya sinirli bir şekilde bir görevi üstlendin? Sürekli evet demek aslında kendi zaman ve enerjine hayır demektir. Tükenmişlik ve içten içe öfke biriktirmektir. Bu video, suçluluk hissetmeden, ilişkilerini zedelemeden nasıl güçlü ve nazik bir hayır diyeceğini öğrenmen için yol haritan olacak. Bölüm bir. Hayır demenin önündeki üç büyük engel. İnsanlar neden hayır diyemez? Genellikle altta yatan bu üç korku vardır. bir. Reddedilme korkusu. Beni sevmekten vazgeçerse, ilişkimiz bozulursa. Sağlıklı ilişkiler sınırlarını kabul eden ilişkilerdir. Gerçekten değer veren insanlar senin önceliklerine saygı duyar. iki. Çatışma korkusu. Tartışma çıkar, sinirlenirler. Küçük bir anlık rahatsızlık uzun süreli bir strese tercih edilir. Sınır koymak, çatışmayı önlemek için bir yoldur. Başlatmak için değil. üç. Fırsatı kaçırma korkusu. Belki de hayatımın fırsatıdır. Kaçırmamalıyım. Bir şeye evet dediğinde yüzlerce başka şeye hayır demiş olursun. Zamanını neye harcadığını bilinçli olarak seçmelisin. Bölüm iki. Suçluluk duymadan hayır demenin dört pratik yolu. Artık korkuları biliyoruz. Şimdi kimseyi kırmadan net bir yanıt vermenin en etkili teknikleri. bir. Sandviç tekniği. Cümleyi iki pozitif ifade arasına sıkıştırın. Bu, hayırı yumuşatır ve kabul edilebilirliğini arttırır. Örnek: Bu teklifin için çok teşekkür ederim. Ama maalesef bu hafta benim için uygun değil. Ancak önümüzdeki ayın sonunda yardımcı olabilirim. iki. Erteleme tekniği. Hemen evet deme baskısı hissettiğinde hemen cevap vermeyi ertele. Bu sana düşünme ve önceliklerini kontrol etme zamanı tanır. Cümle: Harika bir teklif. Sana en geç iki saat içinde dönüş yapacağım. Neden işe yarar? Bu, sana hayır cevabını telefonda veya yüz yüze, duygusal baskı altındayken değil, sakin ve net bir şekilde cevap verme imkanı tanır.
üç. Kısaltılmış hayır tekniği. Bazen çok fazla açıklama yapmak zorunda değilsin. Açıklama izinsiz bir davetiyedir. İnsanlar açıklamanın zayıf noktasını bulup seni ikna etmeye çalışacaktır. Kullan. Şu anki önceliklerimden dolayı maalesef bu projeye zaman ayıramıyorum. Önemli not, çok meşgulüm yerine önceliklerim farklı de. İlki geçici, ikincisi kalıcı bir sınır gösterir. Dördüncü kısım. Evet tekniği. Talebin tamamına evet demek istemiyorsan küçük bir kısmına yardım etmeyi teklif et. Örnek, biri senden bütün raporu hazırlamanı istedi. Cevap, raporun tamamını yapamam ama bu akşam sadece giriş kısmındaki verileri kontrol edip sana gönderebilirim. Kapanış, pratik başlangıç ve eylem çağrısı. Hayır demek bir kas gibidir. Kullandıkça güçlenir. Hemen başla. Bu videoyu kapattıktan sonra sana en çok baskı yapan tek bir küçük talebi belirle ve bu tekniklerden birini kullanarak kibarca reddet. Unutma, sınır koymak bencillik değil, öz saygıdır. Sen kendi enerjini korumazsan kimse korumayacak. Şimdi yorumlarda bana hangi tekniği deneyeceğini yaz.